Son Dakika Haberler kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. BOTAŞ'tan yapılan açıklamaya göre, İran'dan gaz arzı, sınırlı miktarda başladı. BOTAŞ'tan yapılan açıklamada, İran'dan Türkiye'ye gaz arzı test amaçlı olarak, sınırlı miktarda başladı, ifadeleri yer aldı. Gürbulak Ağrı giriş noktasından sağlanan doğal gaz arzının, İran tarafındaki doğal gaz iletim sisteminde meydana gelen bir arıza nedeniyle yirmi Ocak tarihinden itibaren on gün süreyle yapılamayacağı bildirilmişti.
İran.
İran'dan ülkemize gaz arzı test amaçlı sınırlı miktarda başlamış olup, BOTAŞ'ın sanayi tüketicilerine yapmış olduğu yüzde kırk kısıntı oranı, otuz bir Ocak saat sekiz itibarıyla yüzde yirmiye düşürülmüştür. Sanayicilerimize, gösterdikleri anlayış ve işbirliğinden dolayı teşekkür ederiz, açıklamasında bulundu. Son Dakika Haberler kanalımıza abone olmayı unutmayın.